Herkese merhabalar. Şu an ilk canlı yayınımızı yapıyoruz. Bugün bu projenin anlatımını ve çekimini yaptık. Gayet güzel oldu. Bütün blokları, bahçeleri tek tek gezdik. Ee, tabii bunun öncesinde Yalıkavak'taki bitmiş olan projeyi gösterdik. Projedeki kullanılan malzemeleri, işçiliği, duvarları, yapıları, bahçeleri orada izledik, anlattık tekrardan ve geldik Gündoğan'a, yeni yapılan projeye. Bu projenin tek tek bütün hemen hemen gerekli olan bütün bahçelerine girdik. Hepsini çektik. İçini detaylı detaylı anlattık. Yakın zamanda bu videoyu yükleyeceğim. Umarım hepiniz güzel bir şekilde izlersiniz ve projeyi çok iyi bir şekilde anlar, idrak edersiniz. Böylece buraya gelmeden projede alıma belki karar vermiş olarak gelirsiniz. Bu da hepimiz için bir kolaylık olur. En kısa zamanda görüşmek üzere. Belki daha uzun canlı yayınlar daha sonra yaparız. Soru cevaplı falan yapılabilir. Ee, ama şimdilik böyle kısa kısa videolar çekip atmayı düşünüyorum. Bir ihtimal şey değil ama görüntü kalitesi kötü olacağı için yapamayız. Hani canlı yayınla çekip onu yayınlayıp sonradan tekrar video yayınlamamak da olabilir ama o görüntü kalitesini bayağı bir sınırlayacaktır. Şu an Gündoğan'da merkeze çok yakın bir konumdayız ve gördüğünüz gibi Gündoğan koyu manzaralı bu projeyi sizlere çektik, tanıttık. Yakın zamanda yayında bulacaksınız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Sağ olun, var olun. Görüşmek üzere.